Merhaba arkadaşlar, İstanbul Fuarı'ndayız. Ee, arkadaşımız geldi, Ender Bey, ee, Çubuklu kendisi.
Ender. Almadım ben.
Değil.
Sizden arı alan birinden bir çıta yumurtalı arı aldım.
Heh.
Bir çıta.
Evet.
O, o önemli.
Beş çıtalı kovanımı götürdüm. İçine yumurtayı aldım geldim. on bir on iki gün sonra analar çıkınca hemen anaları kutuya koydum. Dedim bakalım iş yapacak mı yapmayacak mı? Kendi aralığımda çiftleşi bunlar. Ondan sonra abi bu sene sezonda, geçen sene sezonda yaptım ben bunu. Arıdan verim aldık. Süper bir verim aldık. Kendi arılarımdan da var ama bu, bu arılardan iki kat aldım ben. Dedim lan ben bu arıdan dedim alacağım.
Yeni ürettiğin, sezon içinde ürettiklerin ama değil mi?
<laughs> Kend, evet, sezon sezon evet sezon.
Bir de onun sezonun başında geldiğini düşünürsen tabii o bir kat, iki kata bile çıkabilir.
Ee, bu, bu sene kışlalı arılarım bu
Şeyi nasıl? Arılarla e, çalışırken e, agresifliği,
çok rahat. Bende videolar var. Ben sizin arılarınızdan ürettim. Anaların videolarını arkadaşlarıma göstertiyorum.
aynı uysallığı mı? Uysallığı
Üstüne ben tekme atıyorum. Tekme. Adama tekme attım. Adam diyor ki abi bunun için arı yok dedi. Onu sana çıtalar araladım böyle videoda.
Evet.
Ben bu arıyı alacağım dedi. Dedim ben sana bu arıyı satarım ama dedim. E, yani iyi bir para satarım dedim. O da dedi ki tamam dedi. Sen de aşağıda ona ana varsa dedi, yavru varsa dedi ben bu arıyı alacağım dedi.
ne dersen alacağım.
Ne dersin şuraya? Almasın diye uğraşıyorum adama.
<chuckles>
Almasın diyor ya. Açtım çıtalar arasını. Anayı gördü, yumurtayı gördü. WhatsApp'tan görüntülü yapıyor. Tabii bunun videosunu da çektim ben adama.
Evet.
Ondan sonra adama verdim. Adam diyor ki abi diyor senden diyor aldıktan sonra ben de ondan ürettim diyor. Onda da verim var. Şimdi ben buraya geldim <laughs> fuara.
Aynı verim.
O
İrfan abimden bir tane safkan damızlık. Artık Ankara'dan mı alırız, buradan mı
Aldı.
inşallah olur.
alırız bilmiyoruz onu.
O
<chuckles>
Bakacağız.
kulaklar çınlasın. Ahmet Kunt'un hocanın dediğini de teyit ediyor. İkincisini de yaptı.
Evet.
O onu e, aynı e, nesil
F birini F ikisini gibi ikinci kuşak.
İkinci,
özelliklerini taşıyor demişti. E, onu da o da hatırıma geldi şimdi deyince.
ikinci sezon, ikinci sezondan arkasından e, derler ya, e, soy anadan babadan yürür derler ya.
Onda kulağını çınlatalım.
Evet.
Evet.
Anası babası düzgün olanın çocuğu da düzgün oluyor. Anladın mı abi? Ankara'da öyle derler. Anasına bak, kızını al, kenarına bak, bezini al.
<chuckles> Evet.
Şimdi ben bu işe inanmadım. Ben Ankaralıyım. Çubuğa giderken dedim ki Beypazarı'na gideceğim. Mudurnu'nun oradan girdim. Dağlar, taşlar aşıyorum. Havada yağmur var. Yani dönüyorum dolaşıyorum, her yer taş.
Taş, yani siz yani.
Ormanı geçtikten sonra Beypazarı'na girdik, her yer kum. Lan dedim burada bal olmaz. <laughs> Adam mı kandırıyorlar beni, tamam mı? <laughs> Sonra baktım ki abi hakikaten oluyormuş. Demek ki arının cinsinden. Komşu.
Ya bu kovanda arı mı yok? Arı da var. Anası da burada. Maşallah.